Herkese merhaba. Bugün bilim insanlarının dünyadaki tüm yaşamı anlamak ve organize etmek için kullandığı o muhteşem sisteme, yani hayatın evrensel aile ağacına birlikte göz atacağız. Tamam, şimdi şöyle bir düşünelim. Milyonlarca, belki de on milyonlarca farklı canlı türü var. Peki bu inanılmaz çeşitliliğin içinde bir düzen bulmak, kimin kiminle akraba olduğunu anlamak nasıl mümkün olabilir? İşte bu soru yüzyıllardır bilim dünyasının en büyük bulmacalarından biriydi. Eskiden ne yapıyorduk? Canlıları tamamen dış görünüşlerine, yani morfolojilerine bakarak sınıflandırıyorduk. Bu buna benziyor, o zaman bunlar akrabadır gibi bir mantık vardı. Ama sonra modern bilim sahneye çıktı ve bize çok daha güçlü bir araç verdi. Genetik. Özellikle de hepimizde bulunan ve adeta evrimsel bir saat gibi işleyen ribozomal R N A'yı, yani R N A'yı okumaya başladık. Bu genetik kod akrabalık ilişkilerini hiç olmadığı kadar net bir şekilde ortaya koydu. Ve bu yeni yaklaşım, yani genetiğe bakmak, yaşamın en temel seviyede nasıl inşa edildiğine dair inanılmaz bir gerçeği, temel bir ayrımı gözler önüne serdi. Anlaşıldı ki hayatın onlarca farklı yapı planı yokmuş, aslında her şey sadece iki ana hücre tasarımına dayanıyor. Bir tarafta daha basit ve ilkel olan prokaryotlar var. Onlarda genetik materyal, yani D N A, hücrenin içinde adeta serbestçe dolaşır. Diğer tarafta ise bizim hücrelerimiz gibi çok daha karmaşık ve organize olan ökaryotlar var. Onlarda ise D N A zarla çevrili bir çekirdeğin içinde özenle korunur. Biri dağınık bir oda, diğeri ise her şeyin yerli yerinde olduğu düzenli bir ev gibi, değil mi? Şimdi gelin bu basit ama temel farkın yaşam ağacının gerçek şeklini nasıl da mükemmel bir şekilde ortaya çıkardığını görelim. E madem iki hücre tipi var, o zaman iki de ana dal beklerdiniz, değil mi? İşte genetik analizler tam da burada büyük bir sürpriz yaptı. Meğer hayat iki değil, üç ana alana ayrılıyormuş. Bakteriler, arkeler ve bizim de dahil olduğumuz ökaryotlar. Bakteriler, gezegenimizin sessiz ve görünmez yöneticileri gibidir. Topraktan okyanuslara, hatta kendi bağırsağımıza kadar kelimenin tam anlamıyla her yerdeler ve hayatın devamlılığı için kritik rol oynuyorlar. Şimdi gelelim ikinci prokaryotik gruba. İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor. Karşınızda arkeler, aşırı koşulların efendileri. Bu canlılar yaşamın adeta ekstrem sporcuları. Kaynar sular, aşırı tuzlu göller, yüksek asitli ortamlar. Yani bizim burada asla hayat olmaz dediğimiz her yerde onlar keyiflerine bakıyor. Gerçekten inanılmaz. Ve sonunda sıra geldi bizim de içinde bulunduğumuz alana, yani gözle görebildiğimiz karmaşık yaşamın dünyası olan ökaryotlara.
Bu dal o kadar geniş ki mikroskobik amiplerden tutun da devasa sekoya ağaçlarına ve tabii ki biz insanlara kadar her şeyi kapsıyor. İşte bu muazzam çeşitliliği de kendi içinde dört ana aleme ayırıyoruz. Protistler, biraz diğer kategoriye uymayanlar gibi. Mantarlar doğanın vazgeçilmez geri dönüştürücüleri. Bitkiler, güneş enerjisini kullanarak kendi besinini üreten üreticiler. Ve hayvanlar, yani bizler, yaşam için diğer organizmaları tüketen tüketicileriz. İyi güzel her şeyi sınıflandırdık. Peki, bu devasa aile ağacını anlamak bizim için neden bu kadar önemli? Günlük hayatımızda ne işe yarıyor? Bu bilgi kesinlikle sadece kitaplarda kalmıyor. Tam tersine bu organizmaların eşsiz yeteneklerini her gün kullanıyoruz. Tıpta antibiyotiklerden sanayide o inanılmaz arkelerin enzimlerine, yediğimiz peynirden ekmeğe ve hatta çevreyi temizlemeye kadar her alanda bu sınıflandırmanın meyvelerini topluyoruz. Ve belki de en önemli ders şu, bu ağacın en küçük, en görünmez dalı bile ekosistem için hayati bir rol oynuyor. Bir tanesi eksildiğinde bütün denge sarsılabilir. Bu da bizi son bir soruya getiriyor. En derin okyanusları, en ücra köşeleri ve hatta kendi vücudumuzun içini keşfetmeye devam ettikçe bu yaşam ağacında bizi daha ne gibi sürprizler, ne gibi keşfedilmeyi bekleyen dallar bekliyor olabilir? Düşüncesi bile heyecan verici.